Can Yaman Show, İtalyan Aşk Festivali. Rimini Italian Global Series Festival iki bin yirmi beş. D J Sara Bluma, Can Yaman. Can Yaman, bir aktör, bir İtalyan kalp hırsızı ve şimdi de Kırmızı Halı'nın Tarzanı. Kırmızı Halı, Can Yaman ve D J Sara Bluma, el ele ve sonra kucağa al, kameraya bak, gülümse, boom. Sosyal medya yıkıldı. Basın nefessiz, biz şok. Şimdi soralım, Can Yaman izleyici olsa ne yapardı? Selfie çubuğu alır, kendi kucağına kendini oturturdu. Yorumlara ben D J değilim ama kalbini remix yaparım yazardı. O sahnede değilim ama Oscar'lık bir kıskançlık performansı sergilerdim. Peki Can Yaman ne yapmalı? Yeni bir aşk dizisi. Kucakta Aşk Rimini Rüyası. Yeni spor programı Sevgilini Taşı Fit Kal. D J Bluma ile Feat. Canlı Geceler. Devamı mı? Kırmızı halıdan festival alanına uzanan bu aşk yolculuğunu kaçırmak istemeyenler. Takip et, yorumla, kalp bırak. Kucağa al. Et Nova T V Medya. Hashtag Nova Shorts.